Değerli takipçilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün yine bir gömme rezervuar tamiratındayız. Bugünkü tamiratını yapacağımız gömme rezervuar markamız VİTRA. Buradaki e, VİTRA gömme rezervuar havalı sistem. Biz bunu mekanik sisteme çevireceğiz. Burada ilk olarak kapağımızı sökeceğiz. Kapağımızı şöyle sağa doğru ittiğimizde rahat bir şekilde gelir. Kapağı çıkardıktan sonra şuradaki hortumlar var. Bu hortum böyle söktükten sonra kapağı çıkıyor. Şimdi kapağı çıkardıktan sonra şöyle bir göstereyim. Şuradaki e, görmüş olduğunuz şu tüplerin içinde hava var. İçeride de tüp var. Onların içinde de hava var. Bu havaları bitince bu sefer boşaltma grubunu tam indirmiyor. Aşağıda kalıyor. E, şey, yukarıda kalıyor. Ondan dolayı sürekli su akıtıyor. Şimdi bunu normal mekaniğe çevireceğiz. İlk çerçevemizi sökeceğiz. Çerçevemizi de şuradaki siyah kitlemelerden açtıktan sonra şöyle bunu da çekip çıkartıyoruz. Evet. Şimdi havalı sistemde de bu parça var. Bunun içinde de aynı şekilde tüp var. E, hava var. Bu havalar bitince e, boşaltma grubunu çalıştırmıyor. Sürekli yukarıda kalıyor. Siz bastığınız zaman aşağı inmiyor. Sürekli su akıtıyor. Bunu da iptal edip manuel mekaniğe çevireceğiz. Şimdi mekaniğe çevireceğimiz parçalar tamamen ayrı parçalar. Burada bu köprü, koruyucu kapak, dış çerçeve, bir de vitranın paneli. Onu da size şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz da vitranın paneli. Yani kapak da değişiyor burada. Ee, iç sistem, dış sistem tamamen değişiyor. Bunun e, dönüşümü çok basit. Evet, şimdi ilk e, bu köprüyü takacağız. Bu köprüyü de şurada haznenin içinde karşılığı var. Şöyle karşılığına takıp önce kancalardan geçirmeniz gerekecek. Kancalardan geçirdikten sonra şurada karşılığı var. Zaten rahat bir şekilde oturur. Bu da bizim koruyucu kapağımız. Köprü yerinde çıkmasın diye onu takacağız. Evet. Şimdi bu da dış çerçeve.
Evet, kitleme dilimizi de kapattık. Şimdi son olarak dış kapağımızı takıp işlemimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu parçaları, havalı sistemdeki parçaları komple değiştirdik. Mekaniğe çevirdik. Yani bunlar sürekli arızalanır. E, Vitra'nın en problemli, en sıkıntılı modeli bu havalı sistem. Çünkü bunun içinde hava var, bunların içinde. Bu havalar belli bir süre sonra bitiyor. Dediğim gibi boşaltmayı artık çalıştırmıyor. Sürekli boşaltma yukarıda kalıyor. Yani ömürlük bu şeyde mekaniği çevirdiğiniz zaman bunu ömürlük kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz artık. Ee, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.